Yer, doğru mu? Eğer bu onun kendi torpağı sayırsa buranı, onda bu evleri niye dağıdır? Onda buranı niye xarab alır?
İşte biz de onu sorgulamak istiyoruz.
Hə?
Şimdi hadi Azerbaycan Türklerine karşı bir düşmanlık güdüyorlar. Ama bu yapıların ne suçu var? Buradaki mahlukatın ne suçu var?
Yok, eğer kendi Yok, eğer buranı kendisi kendi torpağı sayıyorsa onda yaşasın, ev kursun, uçurmasın.
Canlıları bile yakmışlar yani, öyle görünüyor.
Ama bu yolu biz yaptık yeni. Bu indi, e, etrafta canlı olan yani.
Bakın şu köyün haline bakın. Bütün yok etmişler.
Evet, evet. İndi Füzuli şey, şəhərinə yaklaşıyoruz. Ama ondan əvvəl havalimanını görəcəyik. Türkiye ile beraber e, Azerbaycan'ın sekiz ay yapılan havalimanı.
Evet, şu karşıdaki.
Burayı da çekme.
Evet.
Burası havalimanı mı?
Şu hemen karşımız havalimanı. Füzuli Havalimanı.
Oldu, qoy izah edeyim.
Beynelhalk uluslararası.
Hə, oldu əzizim. Deməli, o yol var ha. Təzə yol çəkilir, üç şəritli yol olacaqdır. O da Şuşaya gelir, otoban yoludur deyir, sürətli yoldur.
Ha, otoban yolu.
O da Şuşaya çəkilir.
Hmm.
Bax, bu yolla
Şu anda bir çalışma var.
Oradan
paralel o yol da
Ee,
daha daha kısa olacak.
çəkilir.
evet.
Evet, şurada köyleri görüyoruz.
Hə, bu da öndəki də şeydir.
Hepsi yakılmış, yıkılmış. Bakın.
Aero.
Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi e, bayrak asılacak bir bina bulamamışlar.
Bura, bura, bura Füzuli şəhər. Füzuli
İşte o, o dediği binalar buralar efendim.
Füzuli Azərbaycanın ən gözəl şəhərlərindən biriydi.
Bayraq asılacaq bina yoxdur yəni.
Ən gözəl şəhərlərindən. İndi heç onun yerini, iz, izini belə bulmaq zordur. Bax, bura.